Evet, Ödemiş'in meşhur köftesi ve keşkeği. Çok meşhurdur bunlar. Yani tatmadan gitmeyin diyorum ben çünkü çok değerli lezzetleri. Keşkek çok zahmetli. Efendim, büyük kazanlara bulundu özellikle düğün bunsuz olmaz. Kocaman bir kazana koyarlar. Buğdayı, ondan sonra eti, daha sonra o tokmaklarla böyle düğün, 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 2 gün 3 gün döverler. Bizi kuru biberi de olur ama bugün kuru biber yok. Adettir yani. Ha? Çok güzel yani. Temiz, böyle yapılır. Ve öğlende kimse, bütün millet sıraya dizilir. Yesinler de Ödemiş köftesini tatsınlar diye. Çok lezzetli, çok güzel. Sakın yemeden gitmeyin. Bereketlidir bu sofralar, bereketli. Ödemiş demek bereket demek. O kadar güzel. Vallahi ayrılamıyorum, inan ki. Epeyden de böyle lezzetli keşkek yemek.
Merhaba sevgili Radyo Remix TV izleyicileri ve Radyo Remix dinleyicileri. Efendim şu an Ödemiş'in en ünlü mekanlarından birindeyiz. Keskinel Ödemiş Köfte. Kısacası kebabın her türlüsünü bulabileceğiniz bu mekanda da çok güzel bir çekim gerçekleştirildi bugün. Yanımızda da konuğumuz var. Kendisini hemen ben tanıtmasını isteyeceğim sizlerden. Buyurun.
Merhabalar, Fatma Güngör, Kanal 7 Medya Grubu yapımcı yönetmenim. Memleket Gibisi Yok programımız için Ödemiş'e çekimlere geldik. Her ünlü kendi doğup büyüdüğü şehri anlatıyor.
Evet.
Bedia Akartürk de Ödemişli olduğu için kendi çocukluğunu, hatıralarını, anılarını kendi gözüyle bize aktarıyor. Biz tabii Ödemiş'e daha önce de çok geldik ama bir Ödemişli'nin, Bedia Akartürk'ün Ödemiş'i anlatması bizim için çok kıymetli.
Aynen. Çünkü bu bölgenin çocukluktan itibaren yetişip neleri meşhur, neleri değil.
Aynen.
En azından bunun da farkında olan bir insan.
Aynen.
Ve bu güzel program Kanal 7'de başlayacak ve Memleket Gibisi Yok sanıyorum izlenme rekorları kıracaktır.
Evet. İnşallah.
Bizlere de verdiğiniz bu güzel söyleşi için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Size de başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hem Ödemiş halkı hem Bedia Akartürk'ün ev sahipliğinde çok güzel çekimler yaptık. Sizlere de teşekkürler, başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yar sevmiş yar üstüme, yar sevmiş yar üstüme. Varsın sevsin neyleyim, ağam yar, paşam yar, yar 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 yandım. Turp yemiş nar üstüne, turp yemiş nar üstüne. Aman yarim gez de gel, badeleri süz de gel. Serhoşum ben çözemem, düğmeleri çöz de gel. Allah dakikada soğumuş. Aman Allah. İşte böyle yeniyor bu. Ama en sakız. Oo.
Biraz daha ilave edelim, ılık olsun.
Oo. Ilık olmaz kolay kolay.
Ne oluyor abla? Bu yaz sıcağında bu karı nereden buluyorlar? Bozdağ dağlarından.
Bozdağ'dan.
Ama nasıl çıkarılıyor bir anlatın bize.
Bozdağ'da kar kuyuları var. Özel kuyular birikiyor böyle. Oradan da çekip alıyorlar. Öyle bir şey getiriyorlar. Yanan yiyor, yanmayan yemiyor. <laughs>
Evet.
Evet. Nasıl türküsü ama?
Çok güzel. Süper.
Dondurma türküsünü orada da duydum ilk. Küçükken ben. Dondurmam buz gibi buz, şeker mi yoksa karpuz? Kaydı özel kaymaklı dondurmam, yok mu tadına bakan. Dondurma da satarlardı, kara helvası da.